Ey kalbine hakikatin sesini arayan dost! Bugün seni Hazreti Adem'in ardından gelen, yeryüzünde ilk doğan peygamberlerden biri olan Hazreti Şit'in derin, sırlarla dolu hayatına davet ediyorum. Kimdir bu mübarek zat? Hangi emaneti taşıdı? Ve neden onun adı Kur'an'da açıkça geçmez ama tüm peygamber silsilesinde çok özel bir yere sahiptir? Gel şimdi, binlerce yıl öncesine, insanlığın ilk zamanlarına doğru yola çıkalım. Hazreti Şit'in ismi İbranice kökenlidir ve Allah'ın bir lütfu, armağanı anlamına gelir. Çünkü o, Habil'in ölümünden sonra Allah tarafından Hazreti Adem'e bir teselli ve emanet olarak verilmiştir. Rivayetlere göre Habil'in şehit edilmesinden sonra Hazreti Havva derin bir hüzne boğuldu. İşte tam bu zamanda Allah Teala Hazreti Şit'i nasip etti. Bazı rivayetlerde Şit'in doğumu ile ilgili olarak Cebrail'in aleyhisselam bizzat gelip onun doğumunu müjdelediği ve doğar doğmaz onu selamladığı anlatılır. Bu da onun sıradan bir evlat değil, ilahi bir vazife için gönderildiğini gösterir. Hazreti Adem'in yeryüzündeki ömrü sona erdiğinde Allah'tan aldığı vahiy doğrultusunda ilahi emanetleri Hazreti Şit'e teslim etti. Bu emanetler arasında ilk sayfalar, Suhuf, ilahi isimler bilgisi, Kabe'nin yeniden inşasıyla ilgili talimatlar yer alır. Hazreti Adem'in vefatından sonra Hazreti Şit aleyhisselam insanlara doğru yolu göstermeye başladı. Ona verilen sayfalar, tıpkı Hazreti İbrahim'e ve Hazreti Musa'ya verilen suhuflar gibi ilahi öğretiler içeriyordu. Hazreti Şit aleyhisselam, yeryüzünde hem ilk doğan peygamber hem de ilk nesil insanlara peygamberlik eden mübarek bir kuldur. Onun dönemi, insanların çoğaldığı ama fitnenin de arttığı bir zaman olarak anlatılır. İblis, insanları tekrar kandırmaya çalışmış. Bazı kabileler Allah'tan uzaklaşmaya başlamıştır. Hazreti Şit, bu dönemde insanlara tevhidi öğretti, helal ve haramı açıkladı, erkek ve kız çocuklarının evlilik düzenini yeniden kurdu ve sapkın topluluklara karşı tebliğde bulundu. Yalnız Allah'a kulluk edin, onun dışında hiçbir ilah yoktur, diye haykırdı. Rivayetlere göre Hazreti Adem ve Hazreti Şit birlikte Kabe'yi inşa etmiştir. Kabe'nin ilk taşları cennetten gelen nur taşı ile oluşturulmuştur. Kabe'nin yıkılıp yeniden yapılması tarihte birçok kez olmuştur ama ilk temeli atanlardan biri olarak Hazreti Şit'in ismi geçer. İslam kaynaklarına göre Hazreti Şit'e elli sahife indirilmiştir.
Bu sahifelerde ahlaki öğütler, zina, içki, haksızlık gibi fiillerin yasaklanması, aile yapısının korunması gibi kurallar yer alır. Bu yönüyle Hazreti Şit'in şeriatı, Hazreti Adem'in çizdiği ilahi rotayı daha da netleştirmiştir. Hazreti Şit'in birçok evladı olmuştur. Bunlardan en meşhuru Enuş isminde bir oğludur. O da babasının yolundan gitmiş ve Allah'ın dinini yaymaya devam etmiştir. Hazreti Şit'in soyundan gelen birçok peygamber vardır. Hazreti Nuh da onun soyundandır. Hatta rivayetlerde peygamberlerin yolu Hazreti Şit'ten geçer denmiştir. Hazreti Şit'in ömrü kaynaklara göre dokuz yüz on iki yıl sürdü. Vefat ettiğinde bazı kaynaklara göre Lübnan'da Baalbek civarında defnedilmiştir. Başka rivayetlerde ise Mekke yakınlarında veya Nuh tufanından sonra sular altında kalan bölgelerde olduğu söylenir. İşte adı Kur'an'da açıkça geçmese de İslam geleneğinde çok büyük bir öneme sahip olan Hazreti Şit aleyhisselam o, insanlık tarihinin en başında karanlığa karşı bir nur gibi gönderilmişti. Tevhidin sancağını Hazreti Adem'den devraldı ve insanlığa aktardı. Unutma, peygamberlerin yolu sıradan insanların değil, emir taşıyanların yoludur. Ve o yolda yürüyen her adım kıyamete kadar iz bırakır. Sevgili gönül dostlarım, Hazreti Şit'in aleyhisselam hayatını birlikte adım adım inceledik. O, hem insanlığın doğuşuna tanıklık etmiş, hem ilk fitnelere karşı mücadele vermiş, hem de babası Hazreti Adem'den aldığı emaneti onurla taşımış bir peygamberdi. Belki adı Kur'an'da açıkça geçmez ama onun bıraktığı iz bugün hala kalplerimize dokunur. Çünkü o, hakkı savunmanın, tevhidi yaşatmanın ve imanı nesilden nesile aktarmanın sembolüdür. Bugün dünya ne kadar kalabalık olsa da Hazreti Şit'in devrinde olduğu gibi yine karanlık ve aydınlık bir arada. İblis hala kandırmaya çalışıyor, hak ile batıl hala mücadele halinde. Ama işte bu yüzden bizler onun gibi iz sürücülere, yol gösterenlere, emaneti taşıyanlara kulak vermek zorundayız. Sevgili kardeşim, eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen, bil ki sen de o emanet zincirinin bir halkası olabilirsin. Hakikatin izini süren bu mecliste senin yerin var. Burada sadece tarih konuşulmuyor. Burada iman, ahlak, sabır ve teslimiyet anlatılıyor. Eğer sen de bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsan, lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İrfan Meclisi doksan iki kanalımıza abone olmayı unutma. Her bir desteğin bu ilim yolculuğunda bizim için çok kıymetli. Ayrıca senin hangi peygamberin hayatını merak ettiğini, hangi konularda video görmek istediğini de yorumlarda bizimle paylaşabilirsin. Kim bilir, belki bir sonraki videomuzda senin merak ettiğin konuya birlikte ışık tutarız. Ve unutma kardeşim, Her kalbin bir peygamber sesi duymaya ihtiyacı vardır. Bu meclis, işte o sesi taşıyanların buluştuğu bir yerdir. Bir sonraki videoda görüşmek duasıyla Allah'a emanet ol.